Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız arkadaşlar. FIFA'da iki tane TOTW Premium paketi var arkadaşlar. Arkadaşlar iki TOTW Premium paketinden iyi bir şey çıkartmak istiyorum. Açalım hemen. Arkadaşlar bence güzel oyuncular çıkacak. 90 Lewandowski çıkarsa harika olur. Arkadaşlar ilk topumuzu açtım, ne çıkıyor? Arkadaşlar bakmama challenge yapıyorum. Arkadaşlar ilk pakette çok kötü çıktı. Arkadaşlar ilk pakette çok kötü çıktı. Öbür topu açıyor, öbür paketimizi açıyorum. Arkadaşlar inşallah güzel çıkacak. Arkadaşlar İliçic çıktı. Arkadaşlar çok kötü paketlerdi bunlar bence. Çok kötüydü arkadaşlar paketler. Arkadaşlar neydi bakalım. Çok para ediyorlar mı oyuncular? Ander Herrera uçmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bunu 200 bine yazıyorum. Arkadaşlar İliçic'i de bir göstermedi. Arkadaşlar İliçic'in değerine bakalım. Arkadaşlar İli yazıyoruz. Arkadaşlar İşler burada gözüküyor. Arkadaşlar yazdık. Ya nasıl ya bulamıyor? Bir de cüc yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar kafayı mı yemiş bu oyun?
Arkadaşlar belki takımı Arkadaşlar bakalım hemen. Eşin takımına. Arkadaşlar bu ne ya? Çıkmıyor arkadaşlar. Josep mi yazmamız lazım acaba? Arkadaşlar santrafor kalmış. Çok özür dilerim arkadaşlar. 100 bine bile vardır. Ben eminim. Fiyat yazıyorum arkadaşlar. 100 bin yazıyorum. Çıkacak. Net çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar ben de 120'ye satıyorum bunu. Arkadaşlar çok da para kazandığımızı düşünmüyorum açıkçası. Arkadaşlar ama bak arkadaşlar şu Danilo'ya da Romero'yu değiştireceğim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar Danilo'nun bir fiyatına bakalım. Danilo'nun bir fiyatına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı düşmüş. Ben 300-350 bin coins almıştım. Kendisine çok para verdim.
Abi.
Arkadaşlar.
Abi.
Kardeşimin sesi geliyor, kusura bakmayın.
Abi. Abi. Abi.
Arkadaşlar bakayım 250 bin coins diyor. 250 bin coins'e satalım o zaman. Yok arkadaşlar satmayalım çünkü yerine başka oyuncu alamayız arkadaşlar. Alamayız evet arkadaşlar, alamayız. O yüzden arkadaşlar ne yaparız? Bir şey yapmayız, satmayız yani. Arkadaşlar birazcık maç oynayalım.
Arkadaşlar bence güzel bir video olacak.
Abi. Abi. Abi.
Arkadaşlar kardeşim Ali çıldırdı.
Abi.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Abi. Abi. Aşağıda.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar bence güzel bir video olacak. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar Mahrez'de şu an top. Mahrez. Mahrez. Yanlış hareket. Arkadaşlar. Mahrez. Mahrez kafa mı vurulur? Mahrez. Mahrez. Yanlış pas. Minamino atmış arkadaşlar rakibi şu an. Yeneceğimize inanıyorum. Arkadaşlar Calvert-Lewin. Calvert-Lewin. Acımadı. Dia. Dia da acımadı. Vurdu ve gol. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Beckham'la acımıyoruz. Gol.
Abi.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ay.
Arkadaşlar golümüzü atıyoruz. Ve maçımızı yeniyoruz arkadaşlar.
Baba.
Arkadaşlar
Baba.
bir maç daha atalım. Bizim kanalın özelliği uzun videoların olması ama bazen kısa videolar da gelecek arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu maça da gidelim. Bir de arkadaşlar benim kanalımda küfür yok. Küfür kötü bir şey olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu rakibimizi de hemen ezelim.
Arkadaşlar Mbappe atsın pası ama Mbappe. Yanında hiç kimse yok. Calvert-Lewin. Calvert-Lewin. Çalımını attı ve gol. Kaleciye çalım atma challenge. Arkadaşlar penaltı.
İbo. Basamam.
Arkadaşlar ooo. Kaleci kurtardı Beckham'ın penaltısını. Bu sefer acımıyor Beckham ve vuruyor gol.
Mama.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bir. Arkadaşlar kardeşim.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 5-0 öndeyiz. Söylemesi bile güzel bence. Çok iyi bir maç. Arkadaşlar 6-0 oldu. Arkadaşlar mükemmel gollerimizi atmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.